Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizi kadrosundan oldukça muhteşem görüntülerimiz var. Dizimizin Erdem'i baba oluyor. Sarp Bozkurt, yani dizimizin Erdem'i baba oldu ve muhteşem hastane görüntülerini sizler için paylaşmaktayız. Gördüğünüz gibi tüm ekip bir arada ve herkes Erdem'in yanında. Çünkü Erdem baba oluyor ve çok güzel bir his ve tüm arkadaşları, dostları yanında olması bir başka. Mutluluğunu beraber paylaşıyorlar ve oldukça güzel kareler yer almakta. Dizimizin Hande Erçel'i de hastaneye gitmiş. O da Sarp Bozkurt'u tebrik etmiş ve muhteşem fotoğraflar çektirerek kendi Instagram hesabından paylaşmıştır. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.